İki, üç. Evet, evet arkadaşlar, bugün şey şey
Yurt dışından gelen atıştırmalıkları deneyeceğiz.
evet
Bunun için nasıl bir oyun oynayacağız Yiğit?
e, hepsinde böyle renk seçmece oynayacağız.
Tamam.
Squid, Squid Game taşlarıyla.
Evet. Şimdi hangi rengi seçiyoruz önce? Bunlardan hangi rengi seçelim?
Um,
Sallayacağım ben. Sen elimden çekeceksin.
tamam. İlk önce yeşil diyorum. Ya,
Düşürdük, pardon.
yeşil diyorum.
Evet, çek bakalım.
Yeşil.
Yeşil geldi. İlk sen deniyorsun. Hangisini denemek istersin?
Evet, bunu.
Evet, göster önce, tanıtalım.
Evet, böyle bir tane şeye benziyor.
Patates cipsi.
Pat patatese, patatese benziyor. Böyle üstünde ketçapa benzeyen bir şey var.
Şöyle göstereyim.
Ca- Candy Fires yazıyor.
Dur bir dakika.
Ketçap değil.
Hı.
Yoğun gol.
Önce ben de bundan deniyorum.
Ekşi.
Hmm.
Ekşi.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle yapacağım.
Patates mi deniyorsun? Ketçaplı patates deniyorsun.
Hı hı.
Nasıl? Ben de deneyebilir miyim?
Hı hı.
Ben alayım mı?
Hı.
Ben çok fazla yemek istemiyorum. Böldüm o yüzden.
Neden? He, anladım.
Diyet yapıyorum Yiğit.
Hı, biliyorum.
<laughs> Hmm. Bence çok güzelmiş şu. Bu harika.
Bence bu daha güzel.
Ben bunu çok sevdim.
Ben de e, bunu sevdim.
Ketçabını sevdim.
Hı hı.
Hadi o zaman başka bir tane denemeye geçiyoruz. Sen salla, ben çekeyim şimdi. Yine yeşil çekeceğim, değil mi?
Hı hı.
Çekemezsem sıra sana geçiyor.
Hı hı.
Şöyle göster. Ben seçeceğim.
He, doğru. Ne diyorsun?
Seç bakıyorum. Aa, mavi seçtim. Şimdi sen seç. Ver bana.
Aman.
Tamam, sen salla.
Ya neden bu kadar uzun sürüyor?
Tadam! Yeşil.
Bakmadı değil mi?
Bakmadım.
Yorumlara yazın.
<laughs> Peki.
Ben de bakmadım çünkü.
Ben bunu denemek istiyorum.
Eggs.
Gösterelim.
Eggs.
Bunlar Paskalya yumurtası.
Ben olsam bunu denerdim.
Renkli Paskalya yumurtası.
Ben olsam bunu denerdim.
Evet. İçinden bir tane alıyorum. Böyle ay. Kırmızı olanı seçtim şöyle.
Ben sarı. <laughs> Sarıyı seçtim. Burada gerçekten şansa çıktı.
Hmm. Nice.
Hmm.
Hmm, böyle yumuşak. Sert gibi görünüyor ama çok yumuşak.
Ben, evet, benimki limonlu.
Hmm, benimki de blue berry berry olabilir mi? Berry berry'li. Hadi. Çok sevdim. Favorim şu ana kadar bu. Birisi ketçap yiyor.
<laughs>
Seç bakalım Yiğit. Tatam! Yiğit hiç bakmadan seçti. Yiğit'i gördünüz, hiç bakmadan seçti. <laughs> Hangisini yemek istiyorsun Yiğit?
Hmm.
Dur onu da gösterelim. Bunlar da Paskalya tavşanları. Çok tatlı. <laughs>
Anlayan anlasın.
Hmm, biraz zor açıldı. Şöyle açıyorum. Biraz kötü açtım Yiğit ama.
Hmm. Ben mi açsaydım?
Evet. Hadi deniyoruz.
O piti piti karamela sepet mi? Ay. Ay.
Ay.
Aa.
Neyse burayı kesersin, tekrar birleştirirsin.
He. Piti piti karamela sepet
Evet. Ben bu pembeli tavşanı seçtim. Bakın. Bunu yiyeceğim.
Ben yedim bile.
Hmm.
Isırarak mıydı? Ben hepsini tek de ağzıma attım.
Hmm. Böyle marshmallow gibi. Değil mi?
Hı hı.
Hmm. Hafif böyle fresh.
Hı hı.
Değil mi? Limonlu.
Hı hı.
Ama yine de şu andaki favorim bu.
Benim de bu. Ya görmüyorlar ki.
Göster.
Benim favorim bu. Bunun ketçapı.
Patates cipsi. Ve
Edir baba, Edir baba, Edir helvalar.
son bir tane çikolatamız kaldı.
Edir baba, Edir baba, Edir helvalar.
Ve Yiğit onu şu anda deniyor.
Açıyorum. E kim dene, kim deneyeceğiz?
Aç bakalım.
Çekmedik.
Bence sen deneyebilirsin artık. Tek bir tane kaldığı için onu ben denedim. Bunu da sen deneyeceksin.
Yo, ben dinledim onu. Bana.
Tamam, ben sana hakkımı veriyorum. Onu denemeni istiyorum. İlk sen ısır.
Ay.
İlk sen ısır.
Ne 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 kırandım. Ben kıran.
Dur, ben açabilir miyim?
Ben açarım ya.
Tamam.
Every single day.
Tatam.
Süper adam. Bak bu bu şu anki buna benziyor.
<laughs> Nerede benziyor? Uyduruyorsun şu anda.
<laughs> Bak. Bak buna benziyor. <laughs> Aa.
Hadi ısır bakalım. Nasıl? Beğendin mi?
Hı hı.
Ben de ısırıyorum. Kafasını ısırıyorum.
Kulağını ben yediğim için.
Hmm, çok güzelmiş gerçekten. Ah. Ve arkadaşlar, şimdi favorilerimizi söylüyoruz. Birinci ilk yediğimiz buydu.
Evet, benim o benim hep oldu.
Patates çipsi. Hatta şöyle gösterelim. Şöyle patates çipsi.
Ne?
Ama dur.
Ben o Oğlum ben yiyordum.
İkinci yediğimiz bu Paskalya yumurtaları. Üçüncü yediğimiz bu
Paskalyasız yum.
tavşanlar.
Paskalyasız tavşanı.
Ve bu küçük tavşan. Bunların arasından Yiğit'in birincisi hangisi?
Şu an yediğim.
Patates ve ketçap. Benim birincim de bu.
Hot dog.
Minnoş şekerler.
Minnoş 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 nomiş nomiş. Burada şu, şuradan gösteriyordu. Ee, kamerada çıkmıyor. Burada burada, burada burasına bakmayın ya.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Abone ol. <laughs>